Evet arkadaşlar, iletişim oyununa devam ediyor. Part 2. Takipte kalın.
Tamam. Tavsiye almak için kime gidersin?
Aileme.
Evet. Ailenle birlikte en son ne yaptınız?
En son parka gittik.
Evet. Ebeveynlerinin seni anlatmak için hangi kelimeleri seçer?
Lütfen, seni seviyorum. Bir de
Seni anlatmak için.
canımsın.
Seni anlatmak için. Zeki.
İşte bunlar. Zeki, güvenilir, bir de saygılı.
Evet. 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 Seni ne utandırır?
Sevdiğim birisini söylemek.
Hmm.
En çok
Yakın arkadaşlık deyince ne anlıyorsun?
yani en iyi, en yakın arkadaşım.
Ebeveynlerinin en çok hangi konuda tartışır?
Hiç bu konuda.
Tamam. Yalnız kaldığımda nokta nokta yaparım.
Yalnız kaldığımda uyurum. Ya da kitap okurum.
Bir aile geleneğinizi söyle. Gelenekler hakkında ne düşünüyorsun?
Bizim aile geleneğimiz en çok büyüklere saygılı olmak.
Hep yaptığımız bir aile geleneği. Mesela oyun oynamak gibi.
Evet.
Evet. Akademik başarı hakkında ne düşünüyorsun?
İyi. Akademik yani bu. Ne?
Neyse tamam.
Akademiğin ne olduğunu bilmiyorum ki.
Tamam. En son şaşırdığın ne oldu?
En son satırdığım babamın gitti.
İnsanların yere çöp atmasını engellemek için nasıl bir kanun önerirdin?
Kötü bir kanun yani. Cezalandırırdım onu kaç yıl olsa.
En son ne zaman teşekkür ettin?
Bugün.
Tamam. Başın derde girse kiminle konuşursun?
Anne ve babamla.
İzlediğin hangi filmin içinde yaşamak seni mutlu ederdi? Neden?
Ölümcül Devran çünkü aksiyonlu. Aksiyon istiyorum ben en çok.
Seni en çok ne kızdırır?
Beni en çok yalan atanlar.
Yalan söyleyenler.
Evet.
En sevdiğin yemeği kiminle paylaşırsın?
Arkadaşlarım, aile, babam.
Herkesle yani. Sosyal medya seni nasıl etkiliyor?
Kötü. Ben sosyal medya niye bu yaşta kullanayım? Büyüyünce de kullanmayacağım. Belki kullanabilirim.
Küçükken hatırladığın seni mutlu eden bir anını anlat.
Hiçbir anım.
Hatırlamıyor musun bir şey?
Anı falan hatırlamıyorum.
Çok yakın arkadaşın senin onaylamadığın bir şey yapsa ne yaparsın?
Üzülürüm.
Evet. Kendini bana nasıl anlatırsın? Ömer nasıl biri?
İyi. Nasıl? Onu da bilmiyorum yani.
Kendini tanıtacaksın.
Kendimi tanıtmak için
Ödevlerde nasılsın?
ödevlerde, oyunlarda, bir de yaşamında.
Nasıl birisin?
Evet, iyi. Ödevde bazen yanlış da yapabiliyorum.
Seni tiksindiren bir şey söyle.
Sevmediğim yemeği ağzıma koymak. Yoksa bir kusarım.
İsmini sen koysaydın ne koyardın?
Sen koysaydın ne olurdu? Ben kendi ismimi en fazla böyle
Ne koyardın?
en fazla en yakın arkadaşlarım mesela.
İsmini ne koyardın? Ömer yerine ismini ne koyardın?
Ali, Fatih. En çok bunları da seviyorum herhalde.
Sence ergenlikte en sık görülen problemler neler?
İşte her türlü program gelebiliyor. Elini kesmek gibi.
Ergenlikte ama diyoruz.
Ergenlikte de çalışıyorsun anne.
Hayır.
Ödevler yani. Ne oldu?
Giydiğin kıyafetler ruh halini yansıtıyor mu?
Yansıtıyor.
Olduğundan daha büyük davranman gereken bir zaman oldu mu? Nasıl hissettin?
Olmadı.
Tamam.
Hiçbir şey.
Hangi spor dalı sana daha uygun?
Futbol. Futbol en sevdiğim spor dalı.
Birisi seninle aynı fikirde olmadığında nasıl hissedersin?
Kötü. Üzülürüm.
Sana birisi isim taksa nasıl hissedersin?
Kötü.
Kötü bir şey çünkü lakap. Eleştirildiğim zaman nokta nokta yaparım.
Onu da bilmiyorum. Eleştirilen dediğin şeyi bilmiyorum yani anne.
Biz seni mesela eleştiriyoruz. Sen kızgınlık mı duyarsın?
Eleştirmek ne demek? Kızgınlık.
En son neyin hayalini kurdun?
En son bir filmin, tüm filmlerin içine girmenin.
Paranın kullanılmadığı bir ülkeyi nasıl yönetirdin?
Her şey bedava olurdu.
Nasıl yönetirdin?
İyi yani. Ama suç olursa ona o hep onu mahkemeye koyardım yani.
Ama her şey bedava olsaydı insanlar hiç çalışmazdı. Böylelikle
Anne para olmasaydı nasıl yapalım?
tamam işte para olmasa nasıl yöneteceksin?
İyi. Normal.
Nasıl yani? Yöntemini söylemen gerekiyor.
Yöntem.
Bilmiyorum yöntemi.
Düşünmen gerek değil mi?
Evet.
En son gördüğün rüyayı anlat.
En son gördüğüm rüya milyonlarla arkadaş olmam. Evet. Dün gördüm o rüyayı anne.
Tamam ve oyunumuz bitti.
Hadi görüşürüz.
Nasıl geçti oyun? Güzel miydi?
Güzel. Takipte kalın.